Cümleten selamünaleyküm. Sizlere şimdi bir hadis-i şerif okuyacağım inşallah. Ee, hadis-i şerifin de mealini okuyacağım. Buhari'de zikredilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya'gidu şeytanu ala qaifeti ra'si ahadikum izâ huve nâme thelâse uqadin yadribu ala kulli uqdetin mekâneke aleyke leylun davilun ferqud fe inisteygaza zâkiran lillahi teâlâ in hallet uqdetun fe in tevevva'e in hallet uqdetun fe in sallâ in hallet uqaduhu kulluha fe asbaha neşidan dayyiben nefsi ve illa asbaha habithen nefsi keslen. Meali şöyle: sizden herhangi bir kimse uyuduğu zaman şeytan onun ensesine oturur. Uyuyunca boynuna üç düğüm atıp onu gece boyunca uyutur. Şeytan uyuduğumuz zaman boynumuza üç tane düğüm atıyormuş. O kişi uyandığı zaman Allah'ı diliyle zikreder, anarsa düğümlerden bir tanesi çözülür. Şeytan gece boynumuza üç tane düğüm atıyor. Uyandığımızda Allahü Teala'yı diliyle zikreder, kalbiyle de anarsa düğümlerden biri çözülür. Abdest alırsa düğümün birisi daha çözülür. Namaz kıldığı zaman da son düğüm çözülür. Böylece bütün düğümler çözülüp içi rahat ve neşeli bir şekilde sabahlamış olur. Ama sabah namazına kalkamazsak, tembellik yaparsak, yatağımız çok sıcak, çok rahat gelir, sonra kaza yaparım, öğlen namazına kadar kazalarım dediğimiz zaman, eğer uyandığında Allah'ı zikretmez, abdest alıp namaz kılmazsa kötü ve tembel bir vaziyette sabahlamış olur. Nasıl da sabahlarsan bütün günün öyle geçer. Bunu fark ediyorsunuzdur zaten. Bugün çok kötü kalktım. Sinirli kalktım, yorgun kalktım, öyle kalktım, böyle kalktım diyoruz. Bu sefer ne oluyor? Bütün günümüz öyle geçiyor. Bu gayet normaldir. Bu bilimsel olarak da bilinçaltı düzeyinde, beyin biliminde de bu kanıtlanmış olan bir şey. Sabah ilk aklınıza gelen düşünce ve hareketleriniz sizin bütün gününüzü etkiliyor. Çünkü düşünceler mıknatıs gibidir. Birbirlerini çekerler.
E, bu sefer siz de düşünce kontrolünü bilmiyorsanız, e, gününüzü belki programlamadıysanız bazı şeyleri yapmak istemezsiniz. Ertelemeye başlarsınız. Bugün bunu yapmayayım, yarın yaparım demeye başlarsınız. Bir kere ertelemeye başladık mı da bu erteleme alışkanlığı sürer. Ondan sonra gerçek yapmak istediğimiz şeylerden çok uzak şeyler yapmaya başlarız. O yüzden e, günümüzü programlamak da çok önemli bir şey ama burada e, bu hadis-i şerifte şunu anladık. Bunu fark edince de size paylaşmak istedim. Sabah namazına mutlaka kalkılması gerekiyor. Kalkıldığı zaman da bu üç tane düğüm çözülmüş oluyor. Ve Allah'ın izniyle de bütün günümüz e, ona göre çok güzel geçiyor. E, çok güzel, bereketli geçer inşallah diye hatırlatmak istedim. Biliyorsunuzdur zaten, benden hatırlatması. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.